6 aylık ev yapımı su geçirmez lastik boyası yapmayı öğrenin. Lastikleri kumdan temizlemek için bir bezle silin. PU inceltici isimli ürün kullanacağız. Bir kaba bu incelticiden makul miktarda ekleyin. Ardından içerisine biraz köpük plastik eritin. Bir tüp boya kullanacağız. Çok fazla koymayın, 10 damla yeter. Seyreltilmiş straforla iyice karıştırın. Bu süper ev yapımı boyanın arabanın tekerleğine 6 ay dayandığını görmeniz harika. Boyasız ve boyalı taraflar arasındaki farka bakın. Boyama yaptığımız yere su sıçratacağım. Boya yapmadığımız tarafta lastiğin kauçuğunun suyu emdiğini göreceksiniz. Boyalı tarafta ise su kayıp gidiyor. Bu taktiği takip edip ürünü paketleyen ve satan insanlar var. Bu oto yıkamacının bilmenizi istemediği sır. Umarım beğenmişsinizdir.